Aman Allah'ım. Bu nasıl olur? Emre? Emre?
Nefise. Senin ne işin var bu odada? Neden girdin buraya? Bu odaya girmenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Sen neden buraya... Oğlum.
Oğlum mu?
Yavrum. Mutlu musun şimdi? Yaptığından memnun musun?
Muzaffer isteyerek olmadı. Kazara oldu.
İsteyerek olmadı öyle mi? Odaya da mı isteyerek girmedin? Burayı mı görmek istemiştin? Bu odayı mı merak ettin? Gördün mü? Merakın geçti mi?
Muzaffer çok çok özür dilerim. Ben gerçekten hata ettim. Senin özeline girmemeliydim.
Nefise çık lütfen. Nefise çık!
Çok özür dilerim. Oğlum dedi. Oğlum. Allah'ım nasıl olur bu? Bu gerçek olamaz. Emrem. Benim Emrem. Büyüttüğüm yavrum. Muzaffer'in oğlu mu? Ben nasıl taşıyacağım bu yükü?
Oğlum. Yavrum. Ben seni çok özledim oğlum. Yokluğun cehennem gibi yavrum. Yokluğun cehennem gibi. Sen benim içimde büyüyorsun oğlum. Ben senin hayallerimde kocaman adam olduğunu görüyorum. Gülüyorsun, koşuyorsun. Okula gidiyorsun. Bana baba diyorsun yavrum. Baba diyorsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.